Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Alemnedio teknoloji bölümünde satır araları belirleme ile ilgili bir problemle karşılaştım. Bunları sizlere nasıl düzeltilmesi gerektiği ile ilgili hızlıca bilgilendirme yapacağım. Örnek veriyorum. Bu videomuza girdik arkadaşlar. Hızlıca şöyle şuradan diyelim ki şu ikisini kopyalam yapıştırmak istiyoruz. Photoshop'ta bunu herhangi bir görsel olarak kullanacağız. Tekstime geliyorum arkadaşlar. Bunu buraya seçiyorum. Alanım, buradaki alanımı seçiyorum. Yapıştır diyorum. Şimdi yapıştır dediğimde arkadaşlar görüyorsunuz ki karakter satır aralarında buradaki cümlelerin satır araları o kadar büyük ki, fazla ki bunu nasıl kapatacağım konusunda şöyle mesela buraya geliyorum, delete tuşuna basıyorum arkadaşlar. Yukarıya çekiyorum. Şimdi enter tuşuna bastığımda şuradaki genişlik çok çok büyük. Bunu, bu problemi bir türlü düzelemiyorum. Yani burada siz aslında Shift Enter'la falan da denediğiniz zaman aynı şeyle karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Bunun için şöyle bir yöntem var Photoshop'ta. Pencere bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Pencere. Burada karakterler kısmı var. Karakterler kısmına geldiği zaman arkadaşlar burada karakter bölümü açılıyor. Karakter bölümü bizlerin şurada gördüğünüz gibi oklarla A A ara, yani bu iki tane harf arasındaki yüksekliği gösteriyor. Şu yüksekliği arkadaşlar kendinize göre belirliyorsunuz. Mesela diyelim ki yirmi beş punta şekilde yaptım. Şimdi aynı şeyi C T R L'lerle sildim. Tekrar yapıştıracağım. yirmi beş punta yaptıktan sonra tekrar yirmi beş punta yaptım. Ve arkadaşlar tekrar geliyorum, yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şimdiki az öncekine nazaran şimdi aradaki karakter boşlukları biraz daha küçük. Şimdi bunları istediğim gibi gördüğünüz gibi düzenleyebiliyorum. Yani arkadaşlar olması gereken karakter boşluğu demek ki yirmi beş civarı bir şeymiş. Şöyle de yapabilirsiniz bunu. Burada şimdi örnek veriyorum, otuz altı yaptınız, iç içe girdi. Demek ki pardon kırk sekiz punta yaptığınızda iç içe girdi. Bu sefer de karakter boşlukları yirmi beş değil de işte otuz altı kurtarmadı. Seçelim şöyle kırk beş yapalım. Evet, kırk beş uygun arkadaşlar bana göre. Bu benim işime yarıyorsa kırk beş demek ki karakter boşluğu önemli. Tekrar gösteriyorum. Pencere, karakter, karakterler kısmı buraya geliyor. İşiniz bittikten sonra arkadaşlar tekrar gelip buradaki tiki kaldırırsanız burada görünmez. Herhangi bir şey de olmaz. Şuradan şöyle tekrar dönelim. E, bu olayımız buydu arkadaşlar. Satır aralarını, yani buradaki iki tane cümlenin arasındaki boşluğu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar işinize yaradıysa beğen tuşuna basmayı unutmayın. Alemnedio YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. İyi günlerde kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.